Gel baba.
Nasıl oldun kızım?
Daha iyiyim, sağ olun. Çorba iyi geldi.
İyi, şifa olsun.
Bir şey mi buldunuz?
Şimdi doktorun istek formları falan var ama Merdan Bey hiçbirine gitmemiş tabii. Doktor yorumları var orada. Yani hastalıktan olasılık da olsa bahsediyor ama yeter mi yetmez. Sen istersen başlangıçta önce bunları bir sun.
Şansımızı deneyeceğiz artık. En azından direkt heyete sunmamızı sağlar. İş buldunuz mu?
Yok ama bakınıyorum. Sen dert etme. Benim yeterince boş vaktim var. Ben hallederim. Peki. Sana geçmiş olsun. Gideyim ben, sen de dinlen. Hadi bakalım.
Defne'ye bir şey dedin mi?
Yok. Ama senin görmen iyi oldu. Şimdi daha iyi. Artık söylememiz lazım.
Çınar gelince bana haber ver.
Belki yine dedesinin salonunda kalıyordur. Bir konuş onunla. Böyle olmaz.
Hadi iyi akşamlar.
Yattım ben.
Ne düşündüğünü biliyorum. Aklından geçeni anladım.
Neymiş?
Babamın seninle çalışması geçti değil mi aklından? Hukuk büroları yapıyor yani öyle. Yanlış mıyım?
Yanılıyorsun.
Bal gibi de onu düşündün. Çok iyi tanıyorum seni. Gözünün ardından geçenleri bile artık görüyorum.
İyi geceler.
Bayağı sevmişsin sen de değil mi? Bütün bunlar biraz da ondan. Üzüntüden bu ağrılar, sancılar. Öyledir Merdan Kaya. İnsanın kalbine istemesen de sızar, tat kurar, özene bezene. Sonra pat yerle bir eder. Arkasını döner gider. Enkazın altında kalmışsın, umursamaz. Biraz sarılırsam belki geçer hepsi.
Keşke.
Seni seviyorum, iyi geceler.